Herkese merhaba, ben Gizem Çelikkaya.
Ben Çiğdem Dansık.
Olamaz mı Olabilir'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sürekli arkadaş ortamlarında da konuştuğumuz ve bir türlü anlamlandıramadığımız bir soru üzerine. Çiğdem, sorumuz şu. Bizim hayatımıza belli noktalarda birileri giriyor, çıkıyor.
Hı hı.
Bu insanların farklı karakterleri var, farklı duruşları oluyor. Hepsi birbirine benzer olmuyor genelde. Farklı tipte insanlar hayatımıza giriyor.
Doğru.
Bu insanlardan bazıları bize daha çok değer veriyor, daha çok ilgi gösteriyor, işte üzerimize titriyor. Ay yemek yiyelim, sen ne istersen onu yiyelim. İşte bir yere gidelim, canım sıkıldı. Sen nereye gitmek istersen oraya gidelim gibi. Biz de ön plandayız. Seni parlatıyor sürekli. Ama bazıları da kendini daha çok geri çekiyor, işte daha soğuk yaklaşıyor, işte kendini ön plana koyuyor. Sen daha ikinci planda kalıyorsun. Böyle tiplerle karşılaşıyoruz. Ama biz ısrarla bize daha az değer verenin yanında olmaya çalışıyoruz. Ona çekiliyoruz. Diğeriyle çok ilgilenmiyoruz. Ona daha kötü davranıyoruz. Onu biz ikinci plana atıyoruz. Değer almadığımız yerde kalma ısrarımızın amacı ne?
Her şeyin başı önce sağlık sonra değer diyerek bu konuya gireceğim. Çünkü seninle de hep konuştuğumuz bir şey var.
Evet.
Yani değerli hissetmek kendini çok önemli. Birçok çalıştığımız ya da konuştuğumuz, konuşacağımız da konuların içinde çıkacaktır bu.
Evet.
Kendini çok değerli hissetmekle alakalı bir konu bu aslında. Sevgi ve değer kavramlarıyla ilgili ve hepimiz çocukluğumuzda sevgi ve değer kavramlarıyla tanışıyoruz. Yani anne babamızdan öğreniyoruz bunu, değil mi? Yani çünkü ilk onların ortamındayız.
Peki yani değerli hissetmeye çalışıyoruz dediğin için söylüyorum.
Hı hı.
Yani bize değer vermeyeni çekilerek yani kendimizi daha mı değerli görüyoruz?
Hı hı.
O bana değer vermeyen de bana değer vermeye başladı. Ya da bana daha az ilgi gösteriyordu ama ben bunu büyüttüm. Ben yaptım. Bu mu?
Çünkü sevgi ve değer kavramlarıyla kişiler hep çocukluğunda yetiştirildiği ortamlarda tanışıyor. Anne babasından öğreniyor.
Hı hı.
Ve bir çocuk anne babasının tarafından ya da işte hani evin içindeki bir otorite tarafından çok fazla beğenilmediyse, yeterince değer görmediyse, ilgilenilmediyse ya da çok fikirleri eleştirildiyse kendini değersiz hissediyor.
Peki sen böyle bir şey yaşadın mı hiç hayatında?
Yaşadım. <laughs> Ben de yaşadım. Evet.
Peki sen ailende öyle bir değersiz değil de hani söylediğin gibi bir şey yaşadın mı?
Yo, değersiz de hissettiğim oldu. Yani şöyle bir şey oldu.
Zamanlar oldu mu?
Şimdi değersiz hissettiğin zaman, yani bu tarz fikirlerin önemsenmedi, eleştirildin ya da mesela çocukluğumuzda çok fazla, çoğumuzun da çocukluğunda vardır yani koşullu bir sevgi var.
Evet.
Hani bana çok olmuştur işte, Takdir alırsan ancak seni çok severiz. İşte çok şunu şunu yaparsan ancak herkes seninle arkadaş olur ya da sana istediğini alırım. İyi bir çocuk olursan işte herkes seni beğenir gibi. Değil mi? Yani hepimizin çocukluğunda olmuştur bu tarz konular.
Evet.
Koşullu sevgiyle büyüdüğün zaman, yani büyüyen bir çocuk büyüdüğünde ya yetişkin olduğunda fark etmese bile aslında kendisini değersiz hissedecek. Çünkü bir koşul sayesinde hep değer almış, ilgi almış. Ne yapıyor? Fark etmese bile yetişkin olduğunda kendisine yeterince değer göstermeyen, ilgi göstermeyen insanların ya da arkadaşların peşinde koşuyor. Onlar için mücadele ediyor. Yani sevgisini ve değerini almak için önden bir mücadele, bir efor sarf etmesi lazım.
Ya ailesinin verdiğini devam ettiriyor aslında.
Evet, yani nasıl ki takdir alırsan seni severim dedi diyelim ki baban küçükken. Dolayısıyla yetişkin olduğunda da erkek arkadaşı ya da kız arkadaşı bana şunu şunu alırsan sana seni severim gibi bir altı dolu bir mesaj verdiğinde sevilmek için onu yapacak. Bir ona ihtiyacı aynı zamanda bu.
Evet. Peki yaşadım dedin, biraz açabilir misin bize nasıl bir?
Benim babam çok otoriterdi bu konuyla ilgili. Böyle bu tarz tutumları vardı. Yani aslında bir yerde ne kadar da ben işte her ne olursa olsun seni çok seviyorum, işte hep senin yanındayım vesaire dese de ben şunu çok hissediyorum. Babamın beni sevmesi benim için çok önemliydi.
Hı hı.
Yani bir şekilde onayını almak istiyordum işte takdir alarak ya da gözüne girerek. Muhtemelen bir kıyaslama içine sokuyordu beni. İşte başkalarıyla. Onlar daha çok bak gördün mü onlar daha çok çalışkan, bak gördün mü onlar takdir getirmiş, bak gördün mü o profesör olacak falan gibi şeyler yapıyordu. Ben de şey diyordum, eğer ben böyle olamazsam, işte ben takdir getirmezsem, ben de matematiği çok iyi bulamazsam, çözemezsem falan babam beni yeterince sevmez diyordum. Yani koşullu bir sevgiydi. O yüzden de böyle çok çalışırdım falan ki aslında beni sevsin diye.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten ben de yetişkinliğimde yaşadım yani bu tarz konuları. Hani bana ilgi
Bu da normal aşk hayatına yansıyor.
aşk hayatıma yansıdı benim. <laughs> Benim aşk hayatıma yansıdı. Ama bu arkadaşlık hayatımıza ya da iş yerindeki ilişkilerimize falan da yansıyabiliyor. Yani bütün ilişkilerimizi yönetebilen bir konu.
Evet.
Sadece hani birazcık daha hangi alanda o konunun baş gösterdiğiyle alakalı. Zaten kişi böyle bir şeyi masaya yatırıyorsa bir yerden sonra artık onu çözme zamanı gelmiş demektir. Çözmeye hazırdır yani.
Sanki daha küçük yaşlarda böyle şeyler yaşıyorduk gibi. Yani bu yaşlarda biraz daha olgun olup hani kabullenmeye geçiyorsun gibi hissediyorum ben. Yani bu soru evet okey yaşanılan bir durum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama hani şimdi artık düşünüyorum mesela geçmişte evet böyle şeyler yaşıyorduk işte. Ha, beni sevene acı çektirip sevmeyene bütün sevgimizi, sonsuz sevgimizi açmak gibi ama mesela şimdi artık hani sevmezse ha, sevmesin, sevenle olurum gibi veya işte sevgi aldığım yerde çiçek açarım gibi.
Verme. Evet.
Hani böyle düşüncelere girmeye başladım mesela kendi hayatımda. O yüzden hani eskide kalan bir davranış ve inanış gibi geliyor bana bu şu anda.
Ama işte genelde bu tarz şeyler, yani bunu fark etmiş olman önemli. Yaşadın mı böyle bir şey bilmiyorum.
Evet, ya herkesin yaşanmışlığı vardır bununla ilgili.
Evet, yani bu tarz şeyleri yaşayıp yaşayıp zaten bir zaman sonra artık bundan yorulabiliyoruz ve ondan sonra kişi bir karar verebilir yani yo ben sevgiyi bu kadar mücadele ederek ya da bu kadar eforlu almayacağım. Bu zaten kişinin kendi karar noktası.
Evet.
Yani ya, bunu bulması lazım ama bunu fark etmesi için bunu bulması lazım. Diyelim ki mesela bu arada diyelim ki bunu hiç fark etmedi. Yani yetişkinlik halinde halen daha bu tarz ilişkilerin peşinde koşan insanlar var.
Hı hı. Var, arkadaşlarımız var.
Evet, arkadaşlarımız var.
Sürekli konuşuyoruz.
Benim de mesela çok gelen böyle danışanlarım var. Çünkü bilmiyor, fark etmemiş ki onu hangi inanç sistemi yönetiyor. Kendisi neden buna çok çekildiğini anlamıyor. Ve genelde sözler şöyle oluyor. Ya çok değer gösteriyor, çok iyi gösteriyor. Böyle bıkıyorum, böyle çok sıkılıyorum. Ama diğeri işte ona daha özel geliyor. Diğeri daha ona belki biraz daha cool geliyor, birazcık daha ilgi çekici geliyor gibi adlandırıyor ama halbuki o orada karşı tarafın ilgisinin peşinde. Yani ona ilgi göstermeyen kişi tarafından sevilirse kendisini değerli hissedecek.
Hmm.
Ama bir zaman sonra bunu elde etse dahi oradan da koşup uzaklaşacak. Çünkü geçmişinde böyle bir hikaye var. Yani bunu aslında bir kısır döngüyle sürekli yaratıyor. Bunu fark edebilen veya bunu fark etmese de sevgi ve değer kavramlarını değiştirebilen kişi işte hayatında o son dokunuşu yapabilir. Ama eğer fark etmediyseniz mesela hani bu bir anahtar olabilir. Şunu sorabiliriz kendimize. Çocukluğumda kimin onayını almak için mücadele ettim? Kim bana koşullu sevgi verdi veya istediğim sevgiyi vermedi? Kimin tarafından değersiz hissettirildim gibi sorularla hani bunun cevabını bulabiliriz.
Hı hı.
Ama diyorum ya illa da bulmak zorunda da değiliz. Sadece bunu yaptığımızı fark etmek bile bir değişim noktası.
Burada değişim başlıyor diyorsun.
Burada değişim başlıyor. Yani ben evet sevgiyi bundan sonra nasıl almak istiyorum? Kolaylıkla, zariflikle, beni seven, ben bu sevgiye çok layığım, çok hak ediyorum diyerek mi almak istiyoruz? Yoksa hayır ben işte beni sevmeyenin peşinden koşacağım, o ancak beni sevdiğinde kendimi değerli hissedeceğim ya da işte bunu bir haz zannedip, bunu bir zafer zannedip onun peşinden koşmaya devam mı edeceksin?
Hmm.
Yani ve şu, senin sevmediğin bir şeyi hiç kimse sevmez. Önce kendinizi sevmekle başlayacağız olaya. Bu çok önemli bir nokta.
Doğru, doğru söylüyorsun. Bir de şöyle karşılıklı sevginin olabileceğine inancı olmayan insanlar bence biraz daha genelde. Hani her zaman der bir taraf daha çok.
Hı.
Yo, her iki taraf da birbirini sevebilir. Yani bir tarafın daha çok sevmesine ihtiyaç yok.
Evet. Evet.
İki taraf da birbirini sevebilir. İki taraf da birbirine değer verebilir.
Kesinlikle.
Yani hani bir taraf daha çok sever, öbür taraf daha az sever. Hani böyle olur.
Hı hı.
Ben seven tarafta olayım, sevilen tarafta olayım. Hani tarafını seç gibi bir şey söz konusu oluyor çünkü. Ama hani bunu senin de dediğin gibi kendini severek başlaman lazım ki diğerleri de seni sevsin. Yani kendini sevmeyen bir insanı diğerleri zaten ilgi ve sevgi göstermeyecektir.
Evet. Neden sevsin?
Evet.
Hani dedin ya hani bir taraf ilgisini daha fazla gösterebiliyor, her zaman bu böyledir. Aslında her zaman bu böyle diye bir şey yok. Bazen insanlar ya da çiftler ya da arkadaşlar arasında daha bu ilgiyi gösterdiği daha fazla dönemler olabilir ama sevgi çok ölçümlenebilen bir şey değil. Yani örnek veriyorum, ben sevgimi daha fazla sözlerimle belli edebiliyorumdur.
Evet.
Sen de daha fazla tavırlarınla belli edip daha dokunsal bir insansındır. Bu şekilde belli ediyorsundur.
Evet.
Şimdi ben sana daha fazla dokunmadığım için seni daha az seviyorum demek de değil bu.
Evet.
Herkesin sevgi dili farklı.
Aslında bu konuyu hani insanların sevgisini gösterme şekilleri adı altında bir videoda yine konuşabiliriz.
Kesinlikle olabilir, doğru.
Ya bayağı uzun bir konu olabilir bu.
Doğru, doğru.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya özetlersek şöyle, değer almadığınız, değerin peşinde koştuğunuz ilişkilerin ya da ilgilenilmediğiniz, soğuk size davranılan ilişkilerin peşinde koşuyorsanız ve bu artık sizi cozurdatmaya başladıysa, yormaya başladıysa onun altında zaten böyle ilk bahsettiğimiz gibi bir kısır döngü olduğunu bilmeniz ve bunu bulmanız önemli. Çünkü bu farkındalık bir şeyleri değiştirmemizi sağlar. Bir şeyi değiştirmek istiyorsak önce bunu fark etmemiz lazım.
Siz de duygularınızı kendi gerçekliğinize dönüştürmeden önce kendinizi sevmekle başlayın. Çünkü siz kendinizi sevmezseniz hiç kimse sizi sevmez. Hayatta her şey olamaz mı? Olabilir. Bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.